Cerrahın telefonu çalar. Arayan hastane sekreteridir. Buyurun, sizi dinliyorum der cerrah. Sayın hekim, ağır hasta var. Acele bütün işinizi bırakın gelin. Geliyorum deyip hekim telaşla yola düştü. Hekimi hastanede hastanın babası hışımla karşıladı. Benim oğlum ölüm döşeğindedir. Ne için bu kadar geç kaldınız? Sizin kendi oğlunuz olsaydı yine böyle yapar mıydınız? Cerrah gülümsedi. Bana haber verilir verilmez acelece geldim. Bir de unutmayın ki hayat ve ölüm Allah'ın elindedir. Cerrah ameliyat odasına dahil oldu. Ameliyat iki saat sürdü. Cerrah odadan çıkıp koridordaki babanın yanından sakince geçip gitti. Ardından yardımcı hekim çıktı. Babaya oğlunuz yaşayacak dedi. Baba bir an çok sevindi, çok sevindi, çok mutlu oldu. Sonra yine hiddetlendi ve dedi ki bu cerrah çok kötü ve insafsız bir adam. Ne var ki? Ne vardı yani? Çıkarken bana iyi haber, evet o haberi, iyi haberi o verseydi. Yardımcı hekimin gözleri doldu. Ve adamı hayatı boyunca pişmanlığa sevk edecek olan şu cevabı verdi. Cerrah çok güzel bir insandır. Onun oğlu otomobil kazasında bugün vefat etti. Biz onu defin merasiminden çağırdık. Oğlunun defin merasimini yapamadan sizin oğlunuzun şifasına vesile olmak için hastaneye geldi.